Ben mi giyeyim?
Yok bu.
Ben de yengeç burcuyum.
Tamam.
Yani benim gitsem.
Tüm takım burada. Batıkent Tofaş'tan Azra'yla düzeltiyorum. Asya'yla ve Ecrin Naz'la konuşacağız. Önce Asya'yla başlayacağız. Hepinizi tebrik ediyorum kızlar. Karar setinde kazanmayı bildiniz. Neler söyleyeceksin Asya? Sen de ikinci ve dördüncü sette görev aldın diye hatırlıyorum. Elinden geleni yaptın. Senin duygularını alalım.
Bizim için iyi maçtı. Tabii biz de hata yaptık, onlar da hata yaptı ama bizim hatalarımız onlara sayı verdi. Tebrik ediyorum.
Hem takımını hem karşı tarafı.
Evet.
Nasıldı? Keyifli miydi organizasyon bu hafta?
Çok keyifliydi.
İki gün üst üste. Nasıl hissettin?
Evet, güzel hissettim ama dün yorulduğum için biraz servisleri atamadım.
Anladım. Peki teşekkür ederiz. Ecrin sen gel yanıma. Biraz daha yanaş yanıma. Nasılsın, iyi misin?
Öncelikle gerçekten aşırı heyecanlıyım. Kazanmanın verdiği heyecan, onun gururu ve verdiğimiz sayıların hani üzüntüsü hep bir arada oldu.
Evet. Bunu zaten bütün arkadaşların yerine sen tek başına yaşıyorsun maşallah.
Coşkuyla geçti bu maç. Evet, öyle oldu. Hatalarım gerçekten hani sayı kaybettirdi. Çekişmeli bir maçtı. Karşı takımı da tebrik ederiz. 3-2 onlar da, yani 3-2 kazandık. Güzel maçtı. Takımıma da teşekkür ederim. Hani Beren'in takımına. Kaptanımız bizim, gururumuz.
Beren ve Azra bugün skorerler. İkisi de 19 sayı buldu diye hatırlıyorum.
Aynen. Evet.
Müthiş gerçekten.
Öyle bir şey oldu.
Ya bir rekor gibi bir şey.
Tebrik ediyoruz kendilerini.
İki oyuncunun bu kadar skorer olması.
Aynen.
Neler söyleyeceksin onlar hakkında da?
Kimin kankası ya? Benim <laughs> kankam ya. Benim arkadaşlarım. Aynen. Çok teşekkür ederim düzenleyen herkese, seyircilerimize geldikleri için. Bu kadar.
Bu kadar. Peki teşekkür ediyoruz hepinize. Başarılar diliyorum arkadaşlar. Sağ olun.